Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Evet, şu anda şu gördüğünüz yerde güzel bir manzara ve açıkçası İzmir'in manzarasından gördüğümüz kareler. Şöyle şu anda İzmir'i ayaklar altında görüyoruz diyebilirim size arkadaşlar. İnsanların genel olarak gelip piknik yaptığı bir yer burası. İzmir'i ayaklar altına görebiliyorsunuz ve haliyle şu anda İzmir'i ayaklar altında görüyoruz diyebilirim size arkadaşlar. Burası bir ormanlık alanı ve herkesin piknik için kullandığı bir alan. Genel olarak hafta sonu herkes burayı kullanırken biz de hafta içi de kullanıyoruz. Hafta sonları buraları çok kalabalık oluyor ve herkes buraya saldırıyor diyebilirim. Haliyle burası güzel bir yeşillik, güzel bir alan ve insanı mutlu eden bir yer diyebilirim size. Bugün de piknik alanına müsait, insan böyle rahatça dinlenmeye müsait, aile olarak gel, kendin tek başına gel, kafa dinlemeye gel. Böyle kapalı gibi güneş bir var bir yok. Şöyle güneş de göstereyim size. Lakin şöyle bir tatlı bir rüzgar var, esiyor. Ama herhangi bir soğukluğu yok arkadaşlar. Yani güzel. Hava bugün güzel arkadaşlar. Ben güzel olarak görüyorum. Güzel çünkü. Ben de geldim, sandalyemi çektim buraya arkadaşlar ve şey yapayım, kendi kendime izleyeyim dedim arkadaşlar. Bir de aşağıda da şehir var arkadaşlar. Burası gayet güzel bir yer diyorum ben size. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burası İzmir Gaziemir bölgesi.